Aklı zayıf olan insanlara yani Allah vermesin, parmağına takar oynatır, öyle tabir edeyim. Yani rezalet böyle o durumlar olur. Ağlatır, küstürür, kızdırır, bağırtırır, çağırtırır. Hiç olmadı kuruntulara düşürttürür. Yani zaten şeytan özelliği odur. Kur'an'da da belirtiyor. Olmadı kuruntulara düşürtmesi insanları.
Evet.
Yani ondan ona, ondan ona kadınlara çok musallat olur şeytan. Kadınlar daha detaycı düşündükleri için onlar da muazzam kuruntu sistemi kurar. Yani birini bitirir kadın, biri başlar. Biri biter, biri başlar. Biri biter, biri başlar.
Evet, bayanlarda özellikle çok yoğun.
Halbuki evet, akıllı bir kadın hiç böyle şeylere itibar etmemesi lazım. Allah'a tam güvenip, tam teslim olup, keskin bir şuurla, şeytana karşı akılcı bir öfkeyle net tavır koyması lazım.